Hepinize merhaba, Akasis'e hoş geldiniz. Bugün bize ilham verecek olan konuğumuz Esad Kibar. Hoş geldin Esad.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Nasıl gidiyor karantina?
Ben de iyiyim. Dersler, projeler, işte evdeyiz tüm gün neredeyse. Ara sıra dışarı çıkıyoruz.
Evet.
Kendimizi oyalamaya çalışıyoruz.
Evet, aynen ben de işte bir tarafta e, yoğun bir ders çalışma temposu, bir tarafta kulüplerin yoğunluğu. İkisini bir anda götürmeye çalışıyorum. Boş zamanlarımda kendime vakit ayırmaya çalışıyorum. E, o şekilde ilerliyorum. O zaman e, Akasis'in klasik sorularından olan Esad Kibar kimdir diyerek başlamak istiyorum.
Ee, Esad Kibar, on yedi yaşında, İstanbul Üsküdar'da yaşıyor. Fatsa, Ordu Fatsa doğumlu. Haydarpaşa Lisesi'nde on birinci sınıf öğrencisiyim. Ee, bilim ve teknoloji olan ilgimin yanında dil, tarih ve kültüre de ilgi duyuyorum. Özellikle Üsküdar gibi e, kültürel açıdan zengin bir ilçede büyümek e, bu alana olan ilgimin de ortaya çıkmasına neden oldu. Ve gelecekte ve günümüzde ise e, dil, kültür ve tarihle teknolojiyi kesiştiren projeler geliştirmeyi hedefliyorum. Özellikle yükselen teknolojilerden olan artırılmış gerçeklik teknolojisiyle. E, çağırdığınız için tekrardan teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz bizi kabul ettiğin, vakit ayırdığın için. Ee, o zaman e, izcilikle başlamak istiyorum. Ben biraz da kendim de merak ediyorum. İkinci sınıftan beri izcilik yapıyormuşsun. Bu gerçekten uzun bir süre. Ee, birçok anı biriktirmişsindir. Ben de bir ara meraklıydım ama e, hatta bir ara Türkiye'de de aşırı popülerdi. Şu an Çanakkale'de falan bu geleneği devam ettiriyorlarmış diye duydum. Ee, sen biraz kendi izcilik kariyerinden, e, izcilik hayatından bahset.
Evet. Bahsedeyim. Ee, ilkokulda sınıfça izciliğe başlamıştık. Ee, okul sınıf hocamızın teşviğiyle. Daha sonra bu izcilik ekibi e, zamanla azalmıştı. Tabii ortaokula geçmekle vesaire. Burada her yıl en az iki kere kamplara gitmiştik. Özellikle Sakarya, Kocaeli, e, yaz kampları Saros Körfezi'nde vesaire oluyordu. Ben de e, Sakarya'daki kamplara katılmıştım. Bunlar e, çadırlarda ve oda şeklindeki evlerde oluyordu.
Evet.
Burada izciliği, doğada ha, zaman geçirmeyi, yani doğa sevgisini bizlere aşıladı. Ekip çalışması gibi, yani özellikle izci liderleri vesaire vardı ve yani kademe çeşitliliği vardı. Böylece kendimizden üsttekilerle, alttakilerle çalışma mantığını vesaire öğrenmemizi sağladı. Dolayısıyla ben herkese izcilik deneyimini yaşat, yaşamayı e, öneriyorum. İzcilik olmasa bile kesinlikle kamplara vesaire kendi başınıza, ailenizle vesaire gitmenizi öneriyorum.
Evet, bence de, ben de katılıyorum. Güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Ee, bir de Python geliştirme eğitimi almışsın. Ee, gerçekten şimdiden başlaman e, çok e, örnek gösterebilecek bir şey.
Evet.
Çünkü ileride hangi mesleği yaparsak yapalım, e, her zaman sanki yanımızda olacakmış gibi. E, nasıl bu, nasıl merak duydun, nasıl başladın ama?
Aslında Python benim çok ilerlemek istediğim bir alan değil günümüzde. Onu yine etkinlik ararken dokuzuncu sınıfın yazında olması lazım. İşte ben bu arada internete ara sıra sosyal medyaya işte etkinliklerin içerebileceği kelimeler vesaire yazıyorum. Mesela başvuru, son kayıt tarihi, son başvuru gibi. İşte yine bu tarz araştırırken aklıma Boğaziçi Üniversitesi'nde düzenlenen ve Türkiye Siber Kulüpler Birliği'nin düzenlediği bir eğitim çıkmıştı. Eğitiminin son anda değişmesiyle pek ben verim alamadım. Yani ama güzel bir deneyim oldu. Benim için de o alana ilk eğitim deneyimim olduğunu söyleyebilirim.
Anladım. Ne kadar güzel. Ben de e, işte alanımdan kaynaklı biraz da e, ilgileniyorum. E, bir de senin kendi girişiminden bahsedelim. Arttırılmış gerçeklik kullanmış, kullanarak galiba e, gezici, yani kullanıcıların gezi deneyimini arttırma, daha kaliteli bir şekilde arttırmayı hedefliyorsun.
Evet.
Ben de dün inceledim. Gerçekten ilham verici bir girişim olduğunu düşünüyorum. Bu girişiminden bahsedelim biraz da.
Evet, öncelikle tarihe olan ilgimi açıklayabilir miyim? Nasıl şey olacağını, başladığını.
Tabii, tabii ki.
Öncelikle altıncı sınıfta başladı tarihe olan ilgim. E, ders kitaplarında eski Türk devletlerini görmekle e, eve gidince daha derinlemesine araştırmaya başladım. Özellikle Göktürkler hakkında sayfalara, gruplara girdim, paylaşımlar yaptım. Göktürkçe öğrendim alfabe olarak. Hatta yani biraz kelimeleri de yani standart bir vatandaştan daha fazla biliyorum diyebilirim kelime anlamında da. İşte daha sonra Osmanlıca ile devam ettim. Özellikle dediğim gibi Üsküdar Osmanlı eserleri açısından da çok zengin bir ilçe. Çeşmeler, hamamlar, mektepler vesaire, camiler gibi. Ee, işte zaten ilkokula giderken de gördüğüm eserleri size söyleyeyim. Altı tane Osmanlı konağı, iki tane sadaka taşı, bir tane Mevlevihane, hamamlar vesaire. Böyle bir ortamda benim de yatkınlığımla beraber tarihe ilgi duymaya başladım. Şehir tarihi, kültürü gibi.
Yine bir gün düşünürken zaten Üsküdar sahile gelenler görmüştür. Seyir dürbünleri var sahilde karşıyı gözetleyebileceğiniz. Bir gün gördüğümde işte bir fikir aklıma geldi. Buna insanlar baktığında eski devirleri görebilse, yüz, beş yüz, bin yıl önceki halini gibi. Bu benim aklımda bir fikir olarak kalmıştı. Pek odaklanamamıştım. Daha sonra karantina dönemiyle birlikte odaklanma fırsatı buldum ve bir girişimcilik merkezinde, adını da söylesem iyi olur, emekleri büyük, entre nokta com sayesinde buna odaklanma fırsatı buldum. Tabii daha da geliştirerek bunu bir mobil uygulama şeklinde yapmayı düşündüm. Mobil uygulamayla belirli lokasyonlarda telefonunuzu çıkartıp tuttuğunuzda telefon o mekanı tanıyıp o mekanda çekilmiş yüz yüz elli yıllık fotoğraf ve videoları size yerleştiriyor ve adeta zamanda yolculuk yapmışçasına bir deneyim yaşıyorsunuz.
Evet.
Bu görüntü deneyiminin yanında ansiklopedik bilgilere, mimari özelliklere de erişebileceksiniz. Şu anda henüz ilerletmeye çalışıyorum. Yani ortada pek e, yayında değil diyebilirim.
Anladım. Artırılmış gerçeklik kullanacaksın o zaman.
Evet.
Ben de aslında arttırılmış gerçekliği çok böyle örneklerini falan e, incelemiştim. E, çok merak duydum. Yani atıyorum e, bir boya markasının hani atıyorum duvarda hangi rengin güzel olacağını ya da ne bileyim e, bir de- dekorasyon şeklinde evinin her yerine koyabileceğim bir e, ürünü bakarak almak falan.
Evet.
Ya da yani zaten e, hayatımızın da her yerinde var gibi bir şey. İşte e, oyunlarda olsun, filmlerde olsun ya da yani atıyorum Snapchat filtreleri yani aynı şekilde kullanılıyor. E, gerçekten güzel.
Kesinlikle ben de kesinlikle ben de potansiyelinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum.
İnşallah.
Pazarlama, işte deneme, satın almadan denemek konusunda aksesuarlar, işte diğer ürünler gibi.
Anladım.
Ve ben de bu teknolojiden yararlanarak şehir tarihi konusunda projeler, ya aklımda diğer projeler.
Çok çok güzel. Gerçekten zamanda yol olabilir. Yani Başarı Eğitim Vakfı'nda Covid on dokuz Genç Çözümler Projesi'nde yer aldı. Ee, biraz bu projeden, e, faaliyetin içerisindeydin. Onlardan bahsedelim.
Ben bunda katılımcı olarak yer aldım. Yine dediğim gibi karantina döneminde ara, e, başvurmalık etkinlik araştırırken buna denk geldim. Covid on dokuzun neden olduğu sosyal, ekonomik, psikolojik ve sağlık konusundaki sorunlara çözümler üretmeye çalışıyorduk. Bunda işte pandeminin neden olduğu sorunları düşünmeye başladım ve insanların evde sık vakit geçirmelerinden kaynaklı güneşten yeteri kadar faydalanmalarını tespit ettim. Ve D vitamini sağlıklı bir hayat için çok önemli. Genel olarak vücut sağlığı için. Hem vücut hem ruhsal sağlık için. Eksikliğinde çünkü depresyon, mutsuzluk gibi durumlar da neden oluyor. Vücutta da e, kemik sağlığı konusunda büyük etkileri var. Hatta bağışıklığı da düşürdüğü için yani insanlar virüse yakalanmamak için dışarı çıkmıyor ama dışarı çıkmadığı için de bağışıklığı zayıflayıp Böyle bir ironik durum ortaya çıkıyor. Ben de bu konuda fikri olgunlaştırmaya çalıştım. Mentörlükler aldık, eğitimler aldık. En sonunda da bir ay önce bir final etabı olmuştu. Onda da ne yazık ki devam edemedik. Ve o projede, bu arada o projeyi de açıklamak gerekirse telefonunuza, telefonunuza indireceğiniz bir uygulamayla sizin geçtiğiniz sokaklar e, takip edilecek G P S sistemiyle ve zaten devletin paylaştığı e, binalara ait kat, yükseklik bilgileri mevcut.
Tabii.
Böylece e, konumunuzdaki saat bilgisine bakarak size o binaların arasından ne kadar güneş ışığının geldiğini tespit ederek yaş, cinsiyetinize göre karşıladığınız güneşlenme miktarını sizlere sunacaktı haftalık, günlük olarak. Bu da böyle bir, bir fikir, proje.
Evet, çok, çok güzel, çok ilham verici bir proje gerçekten. Ee, teşekkür ediyorum Esat. Ee, aynı zamanda sürdürülebilir kalkınma amaçları doğrultusunda İnnokom'da Çevre Komitesi delegesiymişsin. Ee, bu faaliyetten ve de işte bu temsilcilikten de biraz bahsedebilir misin?
Evet, iki bin on dokuzun son aylarında bir arkadaşımın önerisiyle beraber İnnokom'un içinde yer alma fırsatı buldum. İnnokom, Birleşmiş Milletler'in hedeflediği on yedi sürdürülebilir kalkınma hedefi doğrultusunda fikirler, projeler geliştirmeye çalışan genç bir topluluk. Ben de ilgimi en çok çeken, bu hedefler arasında ilgimi en çok çeken çevre komitesi olmuştu. Ben de burada yine artırılmış gerçeklik teknolojisiyle beraber bir fikir ortaya atmıştım. Bu fikirle beraber telefonunuza indireceğiniz bir mobil uygulamayla veya web üzerinden de olabilir. Bu gidişle dünyaya bu derece zarar vermeye devam edersek, bu gidişle yakın gelecekte karşılayacağımız dünyayı sizlere deneyim ettirmeyi hedefliyordu, deneyim ettirmeyi. Mesela işte istatistikler böyle devam ederse su seviyesi şu kadar yükselecek, şunlar yok olacak gibi. İşte telefonunuzu tuttuğunuzda sevdiğiniz, anılarınız olan yerler yok olmuş gibi. Böyle farkındalık yaratacak, bilinç yaratacak bir projeydi. Pandemiyle beraber yine e, bununla da olumsuz etkisi oldu ve gerçekleştiremedik, bir ilerleyemedik. Bu yılki İnnokom döneminde ise sürdürülebilir kalkınma ve yaşanabilir şehirler hedefinde yer alacağım. Bakalım, umarım verimli, üretken bir dönem olarak geçer.
İnşallah, inşallah istediğin, umduğun gibi geçer. Ee, peki bu e-atık gibi projeleriniz de var mı İnnokom'da?
Doğal bir makyaj malzemesi gibi fikirler ortaya çıkın, ortaya atılmıştı ama bana ait bir fikir değil yani.
Tamam. Teşekkür ederim Esat. Peki boş zamanlarında neler yaparsın?
Boş zamanlarımda dediğim gibi öncelikle o az önce bahsettiğim girişimi ilerletmeye çalışıyorum. Nasıl adımlar atabileceğime dair. Şu anda önümdeki en büyük engel teknik detaylar. Onları da kullanabileceğim programları araştırarak, iletişime geçerek uzmanlarla onları belirlemeye ve yakın zamanda da test etmeye çalışıyorum. Bu arada artırılmış gerçeklik olmadan harita üzerinden eski fotoğrafları görebileceğiniz bir uygulamayı kodsuz bir şekilde yakın zamanda birkaç gün içinde yapıp yayınlayacağım.
Ya.
Onların da ama mobil mağazalarda yer almayacak. Yani web olarak web sitesi üzerinden ekleyeceksiniz. İşte onlarla uğraşıyorum. Bunun yanında sosyal medyada ilgi alanlarım dahilinde araştırmalar yapıyorum. Tarih, şehir tarihi gibi. Dersler var bildiğimiz gibi. Derslere zaman ayırmaya çalışıyorum.
Sen galiba tar- tarih yazıları da yazıyordun.
Öyle. Evet, okuldaki tarih dergimizde e, bir dönem yazma imkanı buldum. Bu dönemde konumuz tarih boyunca salgınlardı. Ben de okulumuzun hemen yanında bulunan Validebağ Sanatoryumu'ndan bahsettim. Henüz yayınlanmadı. Önümüzdeki aylarda yayınlanacaktır. Bir önceki konum da İstanbul'un yer altındaki yüzüydü. İstanbul'da pek çok sarnıç, yeraltı tünelleri vesaire bulunmakta. Özellikle tarihi yarımadada. Bunların da bu konuda bilgi veren bir yazı yazmıştım okul tarih dergisinde. Kesinlikle turizme kazandırılması gereken kültür varlıklarımızdan biri yer altındaki tarihimiz. Bunun yanında e, Bilsem öğrencisiyim, M E B'e bağlı Bilim Sanat Merkezi. Onda da Sultanahmet'teki Yılanlı Sütun'a dair kendi ağzından tüm tarihini yazıp kitap olarak yani yıl sonu kitabında yayınlattırmıştık.
Ya.
Öyle yani.
Güzel.
Genelde okumayı seviyorum.
Evet. Peki e, bize bir tarih kitabı önermek ister misin?
Evet, dediğim gibi genelde aslında okumalarım e, kitap şeklinde değil, internet yazıları e, üzerinden oluyor.
Aklında var. Makale.
Makaleler, işte bloglar gibi. Tabii doğruluk payına dikkat ederek bunları yapıyorum. Yani her gördüğüme de inanmak gibi bir durum söz konusu değil. O yüzden okuduğum dergi, e, kitaplardan biri de İlber Ortaylı'ya ait Cumhuriyet'in Son Yüzyılı'ydı. O da güzel bir şekilde ele alınmış kuruluş, ilerleme, e, işte günümüze kadar gelene kadar. Onu önerebilirim yakın tarihle ilgilenenlere.
Evet. Teşekkür ederim.
İmzalatma fırsatı da bulmuştum İlber Ortaylı'ya bir imza günü.
Ya ne kadar güzel.
Evet.
Ee, bir de e, yapay zeka ve siber güvenlikle ilgin varmış. Bunu da bunları da açalım.
Evet, dediğim gibi dediğim gibi işte her alana girip deneyim edinmeye çalışıyorum. Bunda da yapay zeka, evet. Teknofest'te bir eğitim olmuştu. Hack İstanbul'a ait. Ona da katılıp Bir gün boyunca e, temel anlamda bir eğitim alma fırsatı bulmuştum. Güzel yani böyle e, her alanda deneyim edinmeye ve kendime en uygun alanları bulmaya çalışıyorum ve bulduğumu da düşünüyorum. Dediğim gibi artırılmış gerçeklik kullanarak altı yıldır ilgilendiğim tarih, dil ve kültürle projeler geliştirmeyi hedefliyorum. Hatta yarın Üsküdar Belediyesi'nin kültür müdürüyle bir görüşme konuşmuştuk, görüşmeyi. Yani uygunsa onu da saat iki civarı yapmayı düşünüyorum. Özellikle dediğim gibi Üsküdar'ın bu konuda çok büyük bir potansiyeli var. Onunla da bir görüşme yapacağız.
İnşallah güzel geçer. İstediğin gibi geçer.
Teşekkürler.
Peki Esat, ileride kendini nerede görüyorsun? on yıl, on beş yıl.
İleride kendimi
<laughs>
on on beş yirmi yıl e, belki Kültür ve Turizm Bakanlığı'nda bir yetkili olabilir, teknik taraflarla ilgilenen. Yine eğer bu kültür ve turizmden arka plana atarsam artırılmış gerçeklikle ilgili teknolojik e, şirketlerde bir görevli olabilir. Dediğim gibi kendi girişim olabilir. O bahsettiğim projeyle beraber. Bu konuda topluma bilgi ve tecrübelerimi kullanarak topluma yararlı olmayı düşünüyorum. Ve bunları izleyenlerden de e, benim gibi bunlarla ilgilenenlere benimle iletişime geçmesini rica ediyorum. Belki beraber iş yapabiliriz gelecekte, günümüzde gibi.
Evet, buradan da söyleyelim. İnşallah e, güzel işlerin olur Esat. E, seninle tanıştığıma çok memnun oldum.
Evet.
İyi ki gelmişsin, bize iyi ki vakit ayırmışsın. Teşekkür ederim.
Kapatıyor muyuz?
Yok, hayır. <laughs> E, son iki sorum var.
Bu arada
Evet.
e, kültür envanteri nokta com'dan bahsedeyim. Ben de onda kültür elçisi olarak görev alıyorum. kültür envanteri nokta com harita üzerinde merkez olarak Türkiye'de ve çevredeki coğrafyalarda kültür varlıklarını görebileceğiniz bir site. Gönüllü bir site, devlet destekli vesaire değil. Ben de kültür elçisi olarak çevremdeki kültür varlıklarını sisteme eklemeyi ve güncellemeyi sorumluluğunu aldım. Benim sorumluluk alanlarım Üsküdar ve memleketim olan Fatsa. Fatsalıyım, Ordu demiştim zaten. İşte e, buradaki kültür varlıklarını sisteme ekliyorum, güncelliyorum. Bu alanda da e, şimdiden katkıda bulunmaya çalışıyorum.
Ne kadar güzel. Gerçekten şimdiden başlamış olmak.
Evet.
E, o zaman son iki sorumu soruyorum. Biri yani e, aslında her insanın saatten bile e, modu değişebiliyor. E, çok fazla şey yaşayabiliyoruz. Ama yine de e, her an arka planımızda çalan bir müzik oluyor. E, bize bu şarkıyı söyleyebilir misin? Esad Kibar'ın arka planda çalan şarkısını.
Evet, çok ilginç bir soru. Yani yayına gelmeden önce düşünmüştüm. Ne sorabilirler vesaire. Önceki yayınlardan da birkaç tanesine bakmıştım. Ama buna rastlamamıştım. Ee, yani pek özel bir şarkım yok. Değişiyor günden güne. Enstrümantal bir yanım da yok. Yani bilmiyorum ne diyeyim.
<laughs> Aklın varsa.
Düşüneyim. Hadi sallıyorum. Karlı Kayın Ormanı diyorum.
Tamam. <laughs> Teşekkür ederim Esat. Ee, bir de Akasis'e gelmeli dediğin e, biri var mı?
Evet, arkadaşlara Akasis'te konuşma yapacağım dediğimde bizi de söyle falan demişlerdi. Bunda e, buraya gelmeye uygun olan bir arkadaşım var. Emir İşler. Onu da çağırabilirsiniz. dokuzuncu sınıf olmasına rağmen yine pek çok yerde rol olan bir arkadaşımız. Erken başlamış işe. Onu da konuk olarak alabileceğinizi düşünüyorum.
Tabii iletişime geçeriz inşallah.
Evet, ben de bilgilerini verebilirim.
Ee, tabii te- çok teşekkür ederim Esat. Ee, iyi ki gelmişsin. İyi ki e, kendi girişimin olsun, işte etrafında katıldığın eğitimler olsun, e, işte belli, belli bir temsilciliklerin olsun.
Teşekkür ediyorum.
Bunlar çok güzel şeyler, çok ilham verici şeyler. Ee, tekrardan çok teşekkür ederim. Ee, sağlıklı günler dilerim.
Ben teşekkür ederim.
Kendine iyi bak.
Görüşürüz.